Evet. Dostlar, bugün de Yüksek Sadakat'ın Beklediğim Ne Varsa Sensin adlı şarkının intro solosu, intro melodisi veya solosu, ara klavye solosu ve küçük gitar solosunu yapıyoruz. Şarkıya dokunmuyoruz, telif yiyoruz. Yani bir istek olmuştu bu şarkının solosu ile ilgili, ara solosu ile ilgili. Sadece onunla uğraşacağız bugün. Bir de telif yiyoruz, artık uğraşamıyoruz. Şimdi ne yaptık başta? Şimdi 11'den şöyle giriyor. 1, 2, 3, estada diye gireceğiz. Tamam mı şimdi? 11'den 10'a düşüyoruz. Hani şimdi ne yaptık burada? 9'a çift basıp şimdi alttan çekerek 10'a, sadece 10'a hammer on pull off. Burada tekrar 11 fa diyeze. Ne oldu? Ve buradan istersen buradan gelebilirsin. Ben buradan geldim. Si, re. Buraya kadar bir daha gelelim şimdi. Sonra bir hareket yapılıyor orada. Neymiş? 9 çift vurup 9 9'dan 7'ye düşüyoruz. Şu iki tel en alt değil mi? İkinci ve üçüncü telleri de diye 10'a geliyoruz. Sonra burada geldikten sonra 9 ve 10 aynı anda basıp 9 ve 10'a vurduk. 12'ye geldik ve tekrar 10'u 10 burada, sonra tekrar intro bölümümüz bu. Bir daha alalım şöyle. Evet dostlar.
Şarkının introsu bu kadar. Şimdi buradan da aradaki klavye soloya geçelim. İşte fakat klavye solo gitarda o kadar zevkli olmayacak ama madem istediler. Çünkü hani orada efekt aletleri kullanmış, şey kullanmış, çok yakışmış. Ama istek olduğu için yapıyorum. Şimdi klavye ara solosuna geçelim. Bölüm bölüm çekiyorum. Çünkü şu an orayı dinliyorum, unutuyorum melodiyi. O yüzden özür dilerim, parça parça çekiyorum. Tabi abone olmayı da unutmuyoruz. Beğenen olursa tabii ki. Evet arkadaşlar. Şarkının klavye solosu bu. Tabii ki klavyenin kadar zevkli olmuyor. Çünkü orada kullanılan efektler var. Ne yapsak karşılayamayacağız şeyi. Ama o klavye çok yakışmış. Tabii bizim sorunumuz o değil. İstek üzerine yapıyoruz bu dersi de. Şimdi ne yapıyoruz burada? 7, 5, 7, hani fa diyez mi, fa diyez si. Ben bu si'yi kullandım. Boşta bir hamle yapamıyoruz ama burada bir hamle yapabiliriz. Şimdi ne yaptık? Tekrar 7, 5, 7, 4. İki kere yaptık. 10'a geldik. Sonra 8'den sonra devam edelim. Yani 7, 5, 7, 7. Tekrar 7. Klavye solosu bu. Bir daha alalım. Hani diye gitara geçiyor buradan da. Küçük bir gitarın da solosu var orada. Oradan ona geçiyor. Şimdi ona da bakalım bir. Evet. Gitarın solosu da bu. Parça parça çekiyoruz. Şimdi şarkı bölümü dinlemem gerekiyor. Kulağım dağılıyor. Evet. Burada ne yaptı? Klavyeci şurada bitirdi. Hani nasıl, nerede ya? Diye davulla beraber ki alttan şunu şöyle bakıyorsun. Baksın. 5'e basıyoruz. Yukarıda 7, bir üstünde 7. Re majör akor. Aslında attık. Bir şapan burada 7 7. Alttan 4 vuruyoruz. 4 kere. 1, 2, 3, 4. Davulla beraber 1, 2, 3, 4 tekrar.
Ne yaptık yine burada? 9'da çift basıyoruz. 2 tane 9. Hammer on. 9, 10, 9. Şu tek 10. Hani şu ikisi çift. Yaptıktan sonra atak var. Ondan sonra yine 10'a geldik. La'dan sonra yukarıda 11, aşağıda 12, 10. 10. Ne yaptık? Evet dostlar, şarkının solosu bu. Ara klavyesi. Yani introsu, klavye solosu ve küçücük bir gitar solosu. Evet. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.